Arkadaşlar hepinize selam. Bugün Alexandra korku hikayesi yapıyoruz. Oyuncak yaptık. Alexandra 4 arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Oyunun hikayesine göre karşılıyor. Tamam. Kendini kaya kaptırmak için ses açmak zorundayız. Tüm kurgu ve gerçek hayatında etkileyebilecektir. Onu gerçek hayatında karşılıyor. Nerede? Yazıyor. O ne yaptı? Yaşıyor mu? Bu arada ben yazayım arkadaşlar. Kimse lanet olsun bana söyle. Neden cevap vermiyorsun? İlerlediğinde ben cevap vereceğim mesela. Kapat. Bana cevap ver. Neden kapattın? İşine yaramayacak. Nasılsın sana ulaşacağım. Şöyle kendinden yani seni tanımıyorum yazdım. Ya eğer bir şey kalsa ya. Yalan söylüyorsun. Ben de korkuyor musun? Senden niye korkayım yarram? Kesinlikle benden korkuyorsun. Çabuk söyle o nerede? Hepsini anlıyorsun. Hepsini anlıyorsun. Son kez soruyorum. O nerede? Kimden bahsediyorsun? İleride zamanlar buraya bir şey gelecek, ben yazacağım. Alexander anladın galiba. Belki hatırladığına yardımcı olur. Şimdi hatırladın değil mi? Bir yerde görmüştüm mü yoksa tanımıyorum yazıyor. Ya dur ya. Onu tanımıyorum. Niye tanımıyorum ki ya? Niye yalan edeyim? E hadi yalan söylüyorsun, onu tanıyorsun. Ben niye yalan söylüyorum? Benimle oyun oynuyor musun? La oğlum burnum tıkandı zaten, piç böyle konuşuyor. Lan benim sesim niye değişti oğlum? Bana numara yapabilecek. Arkadaşlar bir dakika sesimi düzelteceğim. Sesim düzeldi herhalde. Sen zaten yalan söylüyorsun, onu tanıyorsun. Benimle oyun oynuyor musun? Bana numarayı yapabileceğini mi sanıyorsun? Sen zaten öldün. Ben ne ara öldüm oğlum? Bilmiyorum. Oraya geldiğimde seni paramparça edeceğim. İnan bana ne olduğunu biliyorum. Biliyorum. Sen kimsin sen? Greg. Greg. Adım Greg. Ne yapayım Greg? Seni yalnız bırakmayacağım. Greg bak zaten balkondayım. Adım Greg. Seni yalnız bırakmayacağım. Onu bize geri ver. Yoksa sen misin Alexander, sen misin? Yine mi şaka? Değilim ben. Sen başlayacaksın. Ben değilim. Öyleyse sen kimsin? Arkadaşlar buraya adımı yazmayacağım. Ona küfürleyeceğim. La telefon yanlış yazıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açık. Peki tamam bunlar. Sanki ortada masum kayboldu. Ben ne bileyim abi öyle ama öyleyse sen neden buradasın? Nasıl olduysa numaramı bende var. Piç versen bir türlü hata. Ya ama sen gelmişsin kendi numaramı. Tamam arkadaşlar, ne yapayım? Bir tür hata olmadı. Arkadaşlar birazdan bir kişi arayacağım arkadaşlar. Kız arkadaşımı arayacağım, siz göreceksiniz. Bir tür hata olmalı. Siktir git hatamış. Mesela. Hata. Arkadaşlar ya. Çok sıkıcı. Hata öyleyse nasıl numaramı biliyorum. Belki bir dalga geçiyorsun. Ben mi? O kayboldu. Siktir kaybolsa ben ne istiyorum? Polisi ara. Belki başına bir kaza gelmiştir. Belki başına bir kaza gelmiştir. Belki tehlikededir. Belki hayatta değildir. Siktir. Belki dalga geçtiğini mi ve dalga geçtiğimi mi söylüyorsun? Bana onu anlat yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar video 4 dakikadır yayında, bak şuradan bakıyorum ben zaten. Kız arkadaşım rüzgar geliyor yakın. Onu seviyorum. Uzun zamandır beraberdik. Ne yapayım lan? Arkadaşlar çok kötü yağmur geliyor. Vallahi yaz yaz. Bundan eminim, evet eminim. Ben söyleyeceğime gerek yok. Siz zaten videoyu izlemiyorsunuz. Onu aramayı neden mi? İşte bu kadar da videomuzu beğendiyseniz like atmayı, hiç like atmayın arkadaşlar. Mesela görüşürüz arkadaşlar. Zaten sevgilimi arayacağım. Hadi görüşürüz. Allah rahmet eylesin bana. Şaka şaka. Hadi görüşürüz.